Komedi.
Vallahi ya. Oh, başladı başladı başladı. Aa, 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 gidiyor.
Allah!
Başladı başladı. Evet.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Hadi dünyada da biriniz yok.
Ben seni sevdim da dünyalara bildurdum. Daha tas gidiyor.
Ben sen... Aa, gidiyor!
Ya ben niye alıyorum? <laughs>
Lan tas gitti. Öküz valla. Coştu. Yetiş, kurtar onu. Kamil.
Çek onu çek.
Hayır, önemli bir arıyor.
Hayır.
Elmas kızı dalarsa Türkiye olacağı budur.
Devam. Yıka ver yavrum.
Evet.
Devam Sibel.
Ben seni sevdim, hay dünyalara bildirdim.
En <laughs>
Evet. <laughs>
Salıncak.
en durduğun kaşlarını babani, babani durdum.
Onu almalısın, onu tutmalısın. Endurdum kaşlarını, endurdum kaşlarını.
Lan soğutma ya.
Babaanne, babaannemi öldürdüm.
Sus tamam. Kız evinin önüne da sereceğim kilimi.
Kız evinin önüne hoy sereceğim kilimi.
Oldu hayli zamanlar görmedim, görmedim sevduğumu.
Görmedim, görmedim, sevdim. Oldu hayli zamanlar. Oldu. Az daha şöyle löp diye düşeyim içine.
Ah. Oldu hayli zamanlar görmedim, görmedim sevduğumu.
Bulaşık yıkayan Laz kızları.
Bana derdinde çilem, fokukum, sensin benim vazgeçilmeyen tutkum. Aha nenemi çek. <laughs>
Ay gundul gundul.
Facebook'ta ünlü olacaksın.
Teyze mi açacağız lan?
Atarız.
Evet, rezillik yalnız. Dalgalar, evet.
Köy yaşamı gayet doğal. Manzarayı da al o zaman.
Sevgili. Hayvan.
Veriyorum ben şimdi.
Yani kısaca.
Yani kısaca öküz.
İtsin.
Çek çek.
Telefonu alın, daha bunlar, daha bunlar.
Kamil var.
icran saçmalamayı kes. Bu miydi sen ona aşkın yalancı?
Hazır bulaşık.
Bu miydi sen ona aşkın yalancı? Gittin gurbet ele beni unuttun, unuttun.
Gittin gurbet ele beni.
Sünger var mı orada Kamil? Sünger. Başka bir, bir tane daha sünger var mı?
Şunu tut bak, bu da gitti.
Bilmem. Allah bunu yıka.
Bakın.
Başka niye sünger lazım vallahi.
Ben de yıkarım da ama ama bekliyorum ki yıka.
Üstümü diş macunu ek.
Yalnız buna tel lazım, hep yağ.
He. Ya soğuk suda da bulaşık mı yıkanır ya?
Hiç. Ha çek, görün neler çekiyoruz.
İşte köy hayatı yani.
Şükredin halinize. Ki tel getir, tel tel.
Ha? Getir anne.
Azıcık sen çek.
Şimdi şeyi telleyecek.
Ah ne yapmışsın? Diş macunu.
Ne oldu? Ne oldu?
Kapalı şey üstüne <laughs> gelmedi ona, sabun farkındasın değil mi?
Farkındayım.
Diş macunu döktüm hep.
Evet bir de yağ yapalım değil mi?
Yapın tabii ya.
Ne yapalım? icran yağ suyu bak bulandırıyorsun. Çık oradan.
Tamam.
One, two, three, four.
Bro! Ağrı dağın atayında.
Action.
<laughs> Kurulaştı. Eftel yanında, yanında durmak bana sarmıyor.
Aynen öyle. Ben, ben ne diyorum ne diyor?
Şey versene. <laughs> Öyle değil aynen öyle. <laughs> Şunu versene.
Ne?
Bunu işte onu.
Al.
Allah aşkına bir ıslak mendil bulun bana.
Ay.
Bu dağ yerinde nereden buluyor ıslak mendil?
<laughs> Şu an doğal yaşam koşullarında soluyoruz. Bu yüzden ıslak mendil çok suni oluyor.
Islak mendil. Islak mendil diyor. Önünde su akıyor. Burada da sabun var.
Mal.
Vallahi.
Bez yok ama. Elimmi bez.
Ha, be, illa bezdi ha.
Elbiseni kurula.
Hmm.
Bir şey değil.
Aa!
Aa yeter. Ha buraya dur.
Bunu abla hep senin yüzünden. Hep senin.
Ver onu. Şey baskı yapıyor.
<laughs>
Ay.
Başka ne söylüyorum Sibel?
Bir de.
icran videoyu sen devralsana biraz.
Tamam bir dakika. Ama üstüm başıma bak.
Aha da yıkadım.
icran hadi.
Onlar hep ha. Abi onları da şunları döküverseniz.
Şimdi ben devralıyorum.
De yıkasak mı da?
Ver cicim. Heh, başladı.
Evet.
Devam ediyor.
Ne söyleyelim?
Nereye?
Yanağına da macun.
Öküz top ettin beni.
Ya kızım makara yapıyoruz. Şimdi başta dökerim aşağı.
Öyle mi çekilir?
Harbiden baştan aşağı.
Tava atarsın.
Öyle mi çekilir? Bilmiyorum. Pek görünmedi ama.
Konuşmayın lan, biz konuşuyoruz.
Ay.
Hı.
Ne söylüyoruz?
Sizin konuşmanız daha mı önemli? Hayır, diş macunu.
Ay az daha yüklenecek. <laughs> Ayakkabı üstü gideceğiz.
Aynen öyle. Başka bulaşık kalmadı.
Bulaşık getirin. Başka gel.
Al.
Bulaşık, <laughs> aşka geldik, bulaşık getirin.
Onu, onu çöpe dökmelisin. Valla.
Tamam.
Şurayı da yıkayacağız ha.
Şimdi sonsuzluğa uzanan bir dere göstereceğim size.
Çünkü buraya şey yapıyorlar.
Bir çıkın oradan.
Leğenler koyuyorlar, yıkıyorlar.